Hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, bu gece önce Yunus Emre kimdir? Bununla ilgili çok kısa fotoğraflarla size bir bilgi vereceğim. Sonra çok güzel bir Yunus Emre masalımız var, onu dinleyeceğiz. Ve en sonunda dilsiz bir kaval dinletiniz var. Sizi dilsiz kavalla tanıştıracağız. Ee, umarım seversiniz diye düşünüyorum. Ee, bu geceyi düzenleme sebebimiz bir proje. Çoğunuz katılıyorsunuz zaten, bu projeyi biliyorsunuz. Milli Kahramanlar Ana Sınıfında eTwinning projemiz. Bu proje için sekiz tane milli kahramanımız vardı. Her ay bunlardan birisiyle sizler tanıştınız. Öğretmenleriniz sınıflarınızda sizi tanıştırdılar bu milli kahramanlarla. Ve şu an hepiniz çok farklı yerlerden geliyorsunuz.
Ve çiçeğe sormuş. E, çiçek, senin annen baban var mıdır? Çiçek cevaplamış. Vardır ya, beni büyüten besleyen annem babam topraktır. Peki demiş, senin kardeşin çocuğun var mıdır? Var ya demiş, benim kardeşlerim yapraklarım, çocuklarım tomurcuklarımdır demiş. Peki demiş Bilge, sen beni tanır mısın? Tanırım ya demiş, sen Yunus değil misin? Doğruluktan asla vazgeçmeyen Yunus Emre'sin sen. Yunus Emre sevgiyle çiçeği okşamış ve yolculuğuna devam etmiş. Yunus Emre'nin yolculuğu ne kadar sürmüş, nerelere gitmiş bilinmez. Ama Yunus Emre yaşadığı sürece doğruluktan, öğrenmekten asla vazgeçmemiş. İşte gençler, sizin heykelde, kartpostalda gördüğünüz bilge bu kişidir. Yunus Emre'dir. Eskişehir'de doğmuştur. Buradaki birçok yerde bulunmuş.